Tabii ki yani sezonun birinci maçı da aynı baskı hissediyorsunuz. Yani birinci maç Antalya deplasmanına gittik. Aynı baskı yani kazanmak zorundasınız. Galatasaray takımı çalıştırıyorsunuz. Yani Galatasaray takım her maçı kazanmak zorunda bir kere. Yani bu psikolojiyle ben de oyuncularım da aynı şekilde hazırlanıyoruz. Ligin son maçına da çıksak aslında yani inşallah şampiyonluğu garantilesek bir sonraki maça çıksak yine kazanmak zorundayız. Yani bu baskı üzerimizde olacak. Önemli olan bu baskıyı doğru bir şekilde yönetebilmek. Ben özellikle bu baskıyı doğru bir şekilde yönettiğimizi düşünüyorum takım olarak, oyuncular olarak biz, e, bu da başkanımız, yönetim kurulumuz yani bütün cami olarak bunu doğru bir şekilde yönetiyoruz ve e, özellikle Beşiktaş maçı sonrası da e, ben gerçekten e, yani belki insanlar daha dışarıdaki insanlar. E, daha çok baskı altındaydı, e, korkan oldu, e, ümitsizliğe kapılan oldu ama e, 3 puan öndeydik hep. E, benim söylemim e, kendi içerisinde dışarıya da söyledim. Beşiktaş maçından sonra da aynısını söylemiştim. Yani e, 3 puan olan önde olan takım biziz, e, ligin son 5 haftasına girmiş takım biziz. Aynı şekilde devam edeceğiz. Son 5 maçımızı kazanırsak şampiyon biz oluyoruz diye e, görüşümü bildirmiştim. Yine aynı şeyi söyleyeceğim. Yani e, oyun baskı olacak, hatalar olacak zaman zaman. Yani benim olacak oyuncularımın olacak, herkesin hataları olacak. Ama önemli olan kendimize güvenmemiz. E, Gazlı e, taraftarı da e, bize gerçekten bu anlamda e, hep destek verdi. Hep yani söylediğimiz e, Mayıs'tar bizim e, bunun e, altında. Hep hepimiz bunun altına toplandık ve aynı söylemi gerçekleştirdik. Yine Mayısların bizim olduğunu ve şampiyonların en büyük adayı olduğumuzu tekrar buradan söylemek istiyorum. Tabii ki daha bitmedi. Her şey lig devam ediyor. Bütün maçlarımızı kazanmak zorundayız. Yani ne olursa olsun bütün maçlarımızı kazanmak zorundayız. Bunun için de aynı ciddiyetle, aynı konsantrasyonla önce cumartesini hazırlanacağız. Daha sonra diğer maçlara. Yani bir yani üç ay önce de, beş ay önce de, bir sene önce de hepimizin aşağı yukarı yani sizlerin de bizim de genel olarak herkesin yorumu yani bu e, 8 artı 3'ten kimse mutlu değil. Yani kimin mutlu olduğunda çok bilmiyorum ama e, alınan karara da bir şekilde saygı duyuyorum. Çünkü kulüpler de bunu istemiyor yani büyük bir bölümü. E, taraftar bunu istemiyor, e, medya bunu istemiyor. Yani kimin istediğini çok merak ediyorum aslında ama... Ee, yine aynı şekilde bir karar alındı. Ee, bu hocaların söylediği bütün hocaların ortak e, buradaki şikayeti tabii ki oyuncu değişikliği özellikle. Yani e, oyuncu değişikliğinde belki farklı bir şey getirebilirlerdi. Yani devamlı e, Türk hesabı yapmak bizim için çok zor. E, maç öncesi kadro yapmak, hazırlamak e, bu anlamda çok zor oluyor. Yani bu süreçte e, bu kuralın e, olumlu bir getirisi olduğunu düşünmüyorum. Ee, çok fazla olumlu bir getirisi olmadı Türk futbolu için genel olarak baktığımızda ee, bundan sonraki süreçte de çok olumlu bir getirisi olacağını düşünmüyorum ama böyle karar verilmiş ee, ona da saygı duyacağız ee, elimizden geleni yapmaya çalışacağız evet yani şu anda tabii, e, e, tabii işte, ki e, yani ilk hedefimiz şampiyonluğa ulaşmak ondan sonrası tabii yönetimimizin Türkiye Futbol Federasyonu ile ilgili ilgili birlikte verecekleri karar İlk hedefimiz şampiyonluğa ulaşmak e Nicolo için de tabii oyuna girdi. Aslında oyunda tam onun istediği gibi oyundu. E, oyuna sokarken de e, çok fazla rakip e, ceza sahasına yakın yerlerde rahat gidiyorduk, rahat giriyorduk. Orada onun kalitesini, orada bitiriciliğini e, kullanmak istedim ama e, şanssız bir şekilde e, top ayağından açtı, e, tabanını rakibe kaldırdı ve e, bir kırmızı kart gördü. E, tabii ki o da üzgün, biz de üzgünüz. E, bilerek yapılmış bir şey değil. Oyun içerisinde olabilecek şeyler daha dikkatli olması gerekirdi tabii ki, ama e, bilerek yapmış olduğu bir şey değil. E, şanssızlık yani bizi sevindiren tabii ki 10 kişi kaldıktan sonra kalan oyuncularımızın 10 kişiyle çok gerçekten olağanüstü mücadele vermeleri, aynı oyunu devam ettirmeleri. Belki 11 on onu e, dışarıdan baktığınızda çok net hissetmediniz eee bizim için değerli olan buydu. Herkese teşekkür ediyoruz. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hocam. Teşekkürler. Sağ olunlar. Teşekkürler. İyi İyi akşamlar.